Programımızın adı Kral Kim? Ben Bilgehan Demir. Fight Club Türkiye hesabına hoş geldiniz. Arkadaşlar, çeyrek asırdan fazladır tartışılan bir konu. Muhammed Ali mi, Mike Tyson mı? İşte bu sorunun net cevabı için buradayız. Bu soruya net cevap verebilmek adına da 16 roundluk bir unvan mücadelesi düzenledik.
Entraîneur Mike Tyson. Et ici, une ovation.
Look at this. Ali is going into that windup.
Başlıyoruz.
3, 2, 1.
Cassius Marcellus Clay Jr. ve Michael Gerard Tyson. Bir başka deyişle Muhammed Ali ve Malik Abdülaziz. Ben onların tam istediği şekilde onlara hitap edeceğim. Muhammed Ali ve Mike Tyson olarak.
Mike Tyson.
Look at this. Ali is going into that windup.
Tamamen sportif başarılar, sportif kriterler göz önünde bulundurularak sizlere bir akış hazırladım. Bu akışın dışındaki bütün kriterleri de dışarıda tuttum. Ne 12 round ne de 15. Tam 16 roundluk bir unvan mücadelesi için buradayız. Birinci round. Birinci roundda amatör kariyerler söz konusu. Altın eldivenlerde Amerika'nın en prestijli turnuvasında Muhammed Ali iki kez kazandı. Mike Tyson ise bir kez şampiyon oldu. Diğer taraftan baktığımızda Muhammed Ali 18 yaşında 1960 Roma Olimpiyatlarında şampiyon oldu.
And there's his famous shuffle, the Olympic gold medal. The decision goes to Cassius Clay of the United States. A magnificent conclusion to the 1960 Rome Olympics.
Mike Tyson ise 18 yaşında katıldığı olimpiyat elemelerinde 1984'te evine eli boş döndü. Olimpiyatlara katılamadı.
Tyson, but as I explained, aggressiveness in amateur boxing.
Tartışmasız şekilde birinci raundun galibi Muhammed Ali. Durum 1-0. İkinci round.
İkinci roundda heyecan dorukta. Muhammed Ali, Mike Tyson hangisi daha genç şampiyon oldu? Muhammed Ali 22 yaşından 38 gün almışken Sonny Liston'ı yendi ve dünya şampiyonu oldu. Mike Tyson'a bakıyoruz. Mike Tyson 20 yaş 4 ay 22 gün. İşte bu sürenin ardından dünya şampiyonluğuna ulaştı ve Trevor Berbick'i yenerek dünya şampiyonu oldu. En genç, ikisi arasında en genç isim, en genç şampiyon Muhammed Ali değil, Mike Tyson olunca durum 1-1'e geliyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü round. Kral Kim mücadelesinde heyecan dorukta. Sevgili arkadaşlar, kaçıncı mücadelelerinde ilk şampiyonluğuna ulaştı. Her iki boksör için de heyecan dorukta, bakalım 3. roundda rakamlar nasıl? Muhammed Ali 20. mücadelesinde dünya şampiyonu oldu.
Body and right hand. The best punch in the fight so far.
So I think that the corner now beginning to worry a little bit now.
Mike Tyson'a bakıyoruz. Mike Tyson 28. karşılaşmasında dünya şampiyonu oldu.
Bangs the body. Wow, with that uppercut is Tyson. Catches him with a right left hook, and he goes down. Mills Lane counted him out to 10. Again, his mind and heart want to get up.
Michael Tyson.
Bu durumda bu roundu müthiş bir kroşeyle kim kazanıyor? Muhammed Ali kazanıyor. 2-1 durum. Dördüncü round. Dördüncü roundda unvan koruma sayıları son derece önemli. Muhammed Ali Sonny Liston'ı mağlup ettikten sonra tam 9 kez üst üste unvanını korumayı başardı.
Rolls back from those punches. And they're slowly down.
Mike Tyson'a baktığımızda Trevor Berbick'i yendikten sonra o da 9 kez şampiyonluğunu koruyor. Beraberlik söz konusu. Bu beraberliğin bozulması için knockout kriterini ortaya koyuyoruz. Bu 9 unvan koruma mücadelesinde kim daha çok knockout yaptı? Hemen buna bakıyoruz. Muhammed Ali 7, Mike Tyson da 7.
I couldn't tell whether or not that punch hurt.
Tubbs is hurt. Tubbs is hurt badly.
Şimdi eşitliği bozmak için bambaşka bir kritere gidiyoruz. Bu 7'şer nakavtu en erken sürede kim bitirdi? Bu sorunun cevabı çok önemli. Mike Tyson 26 ve Muhammed Ali 42. Bu durumda kazanan Mike Tyson oluyor ve 2-2'lik eşitlik sağlanıyor. Dördüncü round sonunda 2-2'lik eşitlik var. Durum 2-2 oluyor. Mike Tyson beraberliği yakaladı sevgili izleyiciler. Durum 2-2. 5. rounddayız. Uzaklaştırma roundu ne? Bokstan uzak kaldıkları süre. Muhammed Ali askerliği reddettiği gerekçesiyle 3 yıl 7 ay bokstan uzak kaldı. Cezaevine girdi mi? Girmedi. 8 günlük bir trafik cezası vardı. Onu yattı. Onun dışında serbest dolaşımdaydı. Mike Tyson ise 4 yıl 2 ay bokstan uzak kaldı. Bunun 3 yılını cezaevinde geçirdi. Dört duvar arasında psikolojik baskılar ve olağanüstü dramatik anlar yaşadığı için Muhammed Ali karşısında bu roundu Mike Tyson hem de daha uzun süre bokstan uzak kaldığı gerekçesiyle kazanan isim oluyor. Durum 3-2. Mike Tyson öne geçti sevgili izleyiciler. Kral Kim mücadelesinde Mike Tyson 3-2 önde. 6. round. Heyecan dorukta 6. rounddayız. Her iki boksör de boksa tekrar geri döndü. Ama en hızlı bir şekilde kim şampiyonluğa ulaştı tekrar? İşte bu sorunun cevabı burada saklı. Bu roundda heyecan dorukta. Değerli izleyiciler, Mike Tyson 3. maçında Frank Bruno'yu yendi ve dünya şampiyonluğuna imza attı.
Not looking for the Tyson who fought McNeely and Mathis. Here's a combination uppercut by Tyson. Tyson laying it on, pouring it on. Down goes Bruno into the rope.
Mike Tyson bu başarıyı elde ederken Joe Frazier'a kaybeden Muhammed Ali bu roundu kaybetmiş oluyor. Çünkü 3. maçında dünya şampiyonluğuna ulaşan Mike Tyson Ali'yi bu roundda geçiyor. Olimpiyat ve dünya şampiyonu The Greatest lakaplı Muhammed Ali 4-2 mağlup durumda. İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten çok şaşırtıcı bir skorla gidiyor maç. 7. round.
7. rounddayız. Heyecan dorukta. Soru şu. İkinci kez unvan sahibi olduktan sonra Mike Tyson ve Muhammed Ali kaçar kez unvan korudular? İşte bu sorunun cevabı için heyecan dorukta. Muhammed Ali 1974'te George Foreman'ı mağlup ettikten sonra tam 10 kez üst üste unvan korumayı başardı.
Right hand. This time he works over the shoulder of Foreman. It's a good combination.
Mike Tyson'a baktığımızda ise Evander Holyfield'a kaybetti ve ikinci unvan mücadelesinde daha şampiyonluğunu yitirdi. Bu sebeple sevgili arkadaşlar, Muhammed Ali Leon Spinks mücadelesine kadar unvanını koruduğu için, 10 kez üst üste koruduğu için bu roundu Muhammed Ali kazanıyor ve farkı tekrar 1'e indiriyor. 4-3. 8. round. 8. rounddayız. Şampiyon rekor sayıları. Kim kaç kez dünya şampiyonu oldu? Şampiyon boksörler unvanlarını kaybettikten sonra tekrar dünya şampiyonu olduklarında yeniden dünya şampiyonu olmuş gibi yeni bir rakam kazanırlar. Kim kaç kez dünya şampiyonu oldu? Muhammed Ali, Leon Spinks'e kaybeder kaybetmez kendisinden rövanş almayı bildi ve 3. kez dünya şampiyonu oldu. Mike Tyson da 3. kez dünya şampiyonu olabilmek için çok büyük mücadele verdi. Ama buna ne Evander Holyfield ne de Lennox Lewis izin verdi.
He's got Tyson in trouble. Tyson's running. A straight right hand. The Talbot stops the fight, and Holyfield has won.
I can't stand. It's the most unbelievable thing.
The Evander Holyfield pulls off, and Mike Tyson.
Est-ce que du courage, Jean-Claude, il est KO, il est KO. La droite, c'est terminé. Lennox Lewis est toujours champion. Lennox est surtout.
İki karşılaşmayı da Mike Tyson kaybetti. Bu sebeple bu roundda kazanan Muhammed Ali oluyor ve Muhammed Ali Kral Kim mücadelesinde 4-4 yapıyor durumu. 9. round.
9. Rounddayız. Kim daha çok yüksek orana sahip nakavtlarda, buna bakıyoruz. Muhammed Ali 61 karşılaşmada 37 nakavt elde etti ve bunlardan çıkan sonuç 60.66. Ve Mike Tyson. Mike Tyson sevgili arkadaşlar iki tanesi no contest, yani sonucu belirlenemeyen karşılaşma ama 58 karşılaşmadan toplam 44 nakavt çıkarttı Mike Tyson.
23-pound weight advantage, and he put it all there. The right to the head.
Sevgili arkadaşlar, Mike Tyson'ın nakavt oranını söylüyorum. İnanılmaz bir nakavt oranı. 75.86. 75.86 ile Mike Tyson öne geçiyor. Mike Tyson tekrar önde. 5-4. Round 10. 10. Rounddayız. Mağlubiyet sayılarıyla ilerliyoruz. Kim daha çok kaybetti? İşte bu sorunun cevabı bu roundun galibini belirleyecek. Muhammed Ali tam 5 kez kaybetti. Ve Mike Tyson'a bakıyoruz. Mike Tyson 6 kez kaybetti.
Big right hand by Danny. Oh, that one got him. Off the ropes.
Muhammed Ali durumu eşitliyor. Durum 5-5 oldu. 11. Round. Akıl almaz bir maç. Krallık mücadelesinde akıllara durgunluk veren mücadelenin 11. roundundayız. 11. roundda sevgili arkadaşlar kim kaç kez nakavt oldu? İşte bu sorunun cevabı da bu roundun galibini belirleyecek. Muhammed Ali Larry Holmes karşılaşmasının 10. roundundan sonra antrenörü Angelo Dundee'nin oyunu bitirmesiyle birlikte ringden teknik nakavtla mağlup ayrılmıştı. Bu Muhammed Ali'nin kariyerindeki tek nakavtlı yenilgisi.
Arguing with him. I think he wants to stop the fight.
Angelo Dundee wants to stop the fight.
That's it. They've stopped the fight at TKO.
Mike Tyson'a bakıyoruz. Tam 20 yıllık profesyonel kariyeri var. Bu profesyonel kariyerinde tam 6 kez, 6 kez kulak ısırmalı o mücadele Evander Holyfield maçı dahil 6'da 6 knockout oldu diyebiliriz. Resmiyette tabii ki 5 knockout gözüküyor. Ama o kulak ısırmadaki diskalifiyeyi de dahil edersek 6'da 6 bütün yenilgilerinde knockout yaşadı Mike Tyson. Bu sebeple bu roundu kazanan kim? Muhammed Ali. Muhammed Ali 6-5 öne geçiyor. Round 12. 12. rounda uzandığımızda sevgili izleyiciler, kaybettikleri maçların rövanşları konusuyla ilerliyoruz. Kral Kim mücadelesinde heyecan dorukta. Muhammed Ali, Joe Frazier, Ken Norton ve Leon Spinks'e karşı kaybettiği o karşılaşmaların rövanşlarını almayı bildi. 3 maçta rövanş kazandı Muhammed Ali.
It's all over.
Mike Tyson'a döndüğümüzde ise Evander Holyfield karşılaşması hariç diğer hiçbir rakibine karşı rövanş yapmadı. Ve Evander Holyfield'la yaptığı rövanşı da kaybetti.
What happened here? He got bit, I think. Evander Holyfield, look out, he's pushed right here.
Kısacası Mike Tyson kaybettiği hiçbir rakibinden intikam alamadı.
The end of the fight. Tyson's trying to get at Holyfield again, I believe. It is complete bedlam, and Tyson is just taking...
12. roundda galip Muhammed Ali. Muhammed Ali farkı 2'ye çıkardı. Durum 7-5. 13. round. 13. rounddayız. Boy post roundundayız. Ağır siklette boy son derece önemli. 1.78'lik boyla ne yapabilirsiniz ki? Mike Tyson 1.78'lik boyuna rağmen tam 44 rakibini, kendisinden uzun 44 rakibi nakavt etti.
Uppercut, and Marvis is hurt.
Frazier is down.
Muhammed Ali'ye uzanıyoruz. Muhammed Ali 1.91 boyu vardı. Ancak kendisinden kısa 4 rakibine mağlup oldu.
Boy posta Muhammed Ali mağlup ediyor Mike Tyson ve sevgili izleyiciler, durum 7-6'ya geldi tekrar. Fark 1'e indi. 14. round. Değerli izleyiciler, şimdi global dünyada başarı. İşte global dünyada başarı roundunda heyecan dorukta. Mike Tyson 3 farklı ülkede, kendi ülkesinin dışında 3 farklı ülkede 5 maça çıktı. Bunlardan sadece bir tanesi unvan karşılaşmasıydı.
Landing these, oh, nice uppercut by Buster Douglas. Look at this. He's knocked down.
Onu da Japonya'da Douglas'a karşı kaybetti.
Tyson hits the canvas. He's in big trouble. Buster Douglas is the new heavyweight champion of the world.
Ve Muhammed Ali'ye geçiyoruz. Muhammed Ali Amerika Birleşik Devletleri dışında 10 farklı ülkede 16 maça çıktı. Bunlardan 9 tanesi dünya şampiyonluk karşılaşmasıydı. Tamamını kazandı. Muhammed Ali bu zaferleriyle, global dünyadaki başarılarıyla bu roundu kazanıyor ve Muhammed Ali durumu 8-6 yapıyor sevgili izleyiciler. 15. round. 15. rounddayız. Şampiyonlarla çarpışma roundundayız. Sevgili arkadaşlar, dünya şampiyonlarına karşı kim kaç kez maç yaptı? Muhammed Ali 19. Mike Tyson'a bakıyoruz. Mike Tyson 15. Mike Tyson 15'te kalınca sevgili arkadaşlar Muhammed Ali bu roundun galibi oluyor. Muhammed Ali durumu 9-6 yaptı. Son rounda uzanıyoruz. Bir gerçek var. Kral belli oldu. 16. rounddayız. 16. kriterdeyiz sevgili izleyiciler. Unvan maçları sayısı. Kim kaç kez unvan maçı yaptı? Mike Tyson 16 kez. Ve Muhammed Ali'ye bakıyoruz. Muhammed Ali'nin unvan maçı sayısı 25 sevgili izleyiciler. 25 kez dünya şampiyonluk maçına çıkmış Muhammed Ali bu roundu da kazanıyor. 10'a 6 yapıyor durumu.
16 roundluk Kral Kim karşılaşmasında tacı Muhammed Ali giyiyor.
The gimmick man to the last comes into the ring with this monster crown on his head and all the way down to the ringside.
Elbette her iki boksör de birbirleriyle ilgili o beni yenerdi diye birçok açıklaması var. Bunlar bir kenara. Muhammed Ali ve Mike Tyson bundan önce maç yapmadılar. Bundan sonra da yapmayacaklar, yapamayacaklar. Galibi bilmek imkansız.
In this situation, every head must bow, every tongue must confess. This is the greatest of all time.
Muhammed Ali ve Mike Tyson'ın realistik bilgilerini sizlere sunarak Kral Kim programını yaparak bir sonuç ortaya çıkarmaya çalıştım. Nacizane. İki boksör de çok büyük efsane. Bunun üzerine bir söz söylenemez. Muhammed Ali ilk kez dünya şampiyonu olmuştu ya 1964'te. İşte o tarihten 2 sene sonra dünyaya geldi Mike Tyson. Birbirleriyle hiç maç yapmadılar. 1981'de Muhammed Ali boksu bıraktı. 1985'te profesyonel boksa başladı Mike Tyson. Programımızın sonunda yine imzalı eldiven tanıtımı yapalım. Canelo ve Golovkin'in imzalamış olduğu eldivenlerden bahsediyorum. Bu da Floyd Mayweather'ın benim için imzalamış olduğu eldiven. Bunu da sizlere burada takdim etmiş olayım. Programımızın sonuna geliyoruz. Hepinize mutlu yarınlar diliyorum. Hoşça kalın.